Herkese merhaba. otuz ikinci Gün Arşiv kanalına hoş geldiniz. Sesim geliyor mu diye bir kontrol etmek istiyorum. Geliyor mu? Cevap? Ha evetmiş. Pardon. Tamam. İyi peki. Süper. Bir dakika. iki saniyede bekleteceğim size. Niye öyle duruyorsunuz diye bir soru yazılmış. Nasıl durmamı istiyorsunuz? Bir dakika. Şuradan yayının bir tanıtımını yapayım. Ee, zor iş. Bütün bunları aynı anda yapmak gerçekten zor iş. Ama yapılıyor işte. Canlı yayın başladı. Hey. Tamam. Peki. Bant yayını değil. Hayır, canlıyız. Her şey canlı ve kanlı. İlk önce neyle başlıyoruz? Bir kere daha otuz ikinci Gün Arşiv kanalına hoş geldiniz. Bunu haftalık bir program olarak yapmayı planlıyoruz. Planlıyorduk ve de planlamayı da ve de aynı şekilde devam edeceğiz. İlk önce tabii ki, tabii ki ve tabii ki duygusal konular olmadan da duramayacağım. Ama duygusal demişken bu güzel bardaklarımızı Shopier'dan da alabilirsiniz. yüzde otuz indirimimiz var. Alabilirsiniz. Diyeceksiniz ki abi adam para istiyor ya. Ayıp değil mi? Ya ayıp değil, biliyor musunuz? Gerçekten ayıp değil. O kadar çok masraf var ki bütün bu operasyonda. İnanamazsınız yani masrafların ne kadar yüksek olduğunu. Hele dolarla şimdi. Ya bakın <clears throat> arşivleri, kasetleri aktarmak için bile o V T R'ler, yani eskiden T L ile şimdi dolara döndü her şey. E, dolar da aldı başını gidiyor. Dolar demişken biraz da gündem konuşmak istiyorum. Bir fikrinizi de almak istiyorum. E, yorumlara lütfen yazın. E, ya dün gene kim istifa etti? Maliye Bakanımız istifa etti. Lütfi Elvan istifa etti. Yerine e, şeye geldi. E, Nurettin Nebati. E, <coughs> Tamam yani oluyor. Yani son üç yılda düşünsenize, yani son üç yılda dört Merkez Bankası değiştirdik. <clears throat> üç tane ekonomi bakanı değişti. <clears throat> Bizim bu e, ekonomi öyle bir şey ki <clears throat> bizim ülkede sanki Bazı yapmış olduğumuz şeyleri bıraksak ve de siyaset koymasak araya, anlatabildim mi? Yani reel olarak, rakamsal olarak bıraksak de, ekonomi yürüyecek. Yani büyüyeceğiz, ilerleyeceğiz. Ama illa siyaset, işte ne bileyim din gibi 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 unsurları karıştırdığımız andan itibaren, yani o mükemmel karışımı, o mükemmel şeyi karı, oynamaya başladığımız andan itibaren bir anda böyle bütün her şey çöküyor. Niye geldim bu konuya? Diyeceksiniz ki hayırdır? Ekonomi niye? Başka gündem yok ki. Zaten bu sebepten dolayı biz bu hafta e, iki tane program yayınladık. <clears throat> Bu bir tanesi, e, onun da birinci teaser hazır mı Deniz? Ha, iki bin bir kriziyle ilgili, daha doğrusu krizli yıllar diye iki bölüm yayınladık. O iki bölümün linklerini yorumlarda bulabilirsiniz. Ee, ayrıca e, videonun altında da e, açıklama bölümüne de ekleyeceğiz. Bu iki bölümlük bir belgesel. Yani Cumhuriyet tarihinden ekonomimiz <clears throat> birinci bölüm. İkinci bölüm de şeyden başlıyor. Ee, bir nevi Çiller zamanından başlıyor. Yani beş Nisan kararlarından itibaren başlıyor. Ee, Özal zamanı diyelim. Özal'dan başlıyor diyelim, daha kibar olsun diye. Ondan sonra oradan izleyebilirsiniz. Oradan başlıyor oradaki e, bölüm. Ee, gerçekten ya bu otuz ikinci gün arşivin güzelliği ve özelliğini biliyor musunuz? Ve de hala her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Abi aynı şeyleri yapıyoruz gene. Gene aynı konuları konuşuyoruz. Aynı işte dolar yükselirse, faizler indirilirse, bilmem ne şey olursa. Ki burada acayip acayip insanlar, yani çok ilginç kişilerle röportajlar yapmışız. Yani mesela dönemin İçişleri Bakanı konuştu. Ondan sonra İsmet Sezgin, Akın Öngör, yani bankacı, bütün bu kriz doksan dört kriziyle konuşuyor. Ee, ve de acayip güzel detaylar da bahsediyor. Mesela Murat Karayalçın, Murat Karayalçın <clears throat> çok önemli bir konuya değindi. O ikinci bölümde izleyebileceksiniz. Ee, ama ondan evvel şeyi anlatayım. Murat Karayalçın diyor ki beş Nisan kararları ile ilgili haberi yokmuş. beş Nisan kararları, yani Tansu Çiller'in, ki o zaman aynı zamanda şey ortağı, koalisyon ortağı, haberi yokmuş. Yani Tansu Çiller'in oturup da e, bazı kararlar vereceğine dair. Vallahi bazı şeyleri özelleştireceğine dair, fabrikaları, madenleri özelleştireceğine haberi yokmuş, söylememiş. Ondan sonra hatta şeyi karar veriyorlar. Diyorlar ki Murat Karayalçın şey çözüm buluyor. Diyor ki yani en azından bazı şeylerimizi, devlet olan şeylerimizi e, e, özelleştirelim ki biraz para kazanalım. Neyi öneriyor? P T T'nin T'sini özelleştirelim. Yani telekom bölümü.
Ee, o zamanın değeriyle yirmi milyar dolara satalım diye bir e, hamle yapıyor Murat Karayalçın. Ki para bulalım. Mamafi, Tansu Çiller e, bu yıl içerisinde biz o zamanlar kırk milyar dolara satmak istiyorduk falan filan dese bile Murat Karayalçın o zamanki, ya o zaman yapıldığı belgeselde yirmi milyar gibi bir paradan bahsediyor. Ee, kim karşı geliyor? Mümtaz Soysal karşı geliyor. Orada da şunu söylüyor. Diyor ki miras yedi davranışı bunlar diyor. Yani onu sattıktan sonra ne kalıyor elimizde? Bir sürü, bir sürü bazı şeylerimiz kalmıyor. Ee, anlatayım, daha sonra neyi satacağız diyor. Düşünce de orada yani Mümtaz Soysal'ın. Tabii <laughs> sonra sattık Telekom'u, yani T T T'nin T'si Türk Telekom oldu. altı buçuk milyar dolara sattık. Sonrasını anlatmak istemiyorum size. Ama gelin yani mümkünse teaser'ını verebilir miyiz Deniz? İlk, aynen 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 yani o krizli yıllar belgeseli ikinci bölümün teaser'ı.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım. Ben bir esnafım.
Ülkeyi krizden çıkaracak isim Karaosmanoğlu ve Özal'dan sonra yine bir Dünya Bankası çalışanıydı. Kemal Derviş gelecek ve dertler bitecekti. Derviş ilk olarak neredeyse yedi buçuk milyar doları bir gecede uçan Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu dış kredi için girişimlere başladı ve yirmi milyar dolarlık bir fonla geri döndü. Krize karşı ilk çare bulunmuştu. Ardından bütün krizlerde yaşanan acı reçete yeniden açıldı. Ek vergiler, zamlar, bankacılık sistemini güçlendirecek önlemler ve tasarruf politikaları yeniden yürürlüğe sokuldu. Türkiye borcunu ödeyebilecek bir ülke imajı vermek istiyordu.
Tek çözüm bu borcun döndürülmesi, yeni daha uzun vadeli bir dış kaynağın sağlanması ve ciddi yapısal reformların yapılması idi. Diğer çözüm ne olabilirdi? Diğer çözüm resmen iflas bayrağını çekmekti.
Krizden adım adım istikrara gidiş sürecinde sık sık M H P'li bakanlarla Derviş arasındaki gerilim ekonominin tansiyonunu da yükseltiyordu.
Piyasada eğer dalgalanma varsa bunu bana sormayın. Bu işin erbabı, bu işin sorumlusu kimse onlara sorun. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hiç kimseyle sorunu yoktur.
Seçimlerin üç Kasım'dan sonraya ertelenmesi veya üç Kasım'da yapılmasını fiilen imkansız kılacak şartların ortaya çıkması halinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak hükümet etme sorumluluğunu paylaşmayı sürdürme imkanının
iki bin bir krizini yaşandığı parlamentodaki bütün siyasi partiler sandıktan çıkamadı. Siyasetin ve ekonominin yeni patronu Erdoğan ve AK Parti'ydi.
Yani bayılıcı. Bu, bu, bu çok güzel. Yani sağ olsun Rıdvan Akar yani çok güzel bir belgesel yaptı. İki bölümlük izleyebilirsiniz. Ee, çok seveceksiniz. Yani gerçekten çok çok seveceksiniz. Ee, peki hele hele bu dönemde yani ekonomik, ekonomi ne oluyor, ekonomi ne oluyor buradan öğrenebiliyoruz esas. Nereden, hangi hataları yaptığını ve de ne, her zamanki gibi gene aynı hataları yeniden devam ediyoruz. Yani yeniden aynı hataları alıyoruz, sonra yeniden yapıyoruz. Copy paste. Öyle bir ülke olduk işte. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Peki, bugün ayrıca neden size bahsetmek istiyorum? Ya benim gözüme şu takılıyor. Şu Bolu Belediye Başkanı'nı takip ediyor musunuz? Böyle bir acayip bir adam var. Bolu Belediye Başkanı diye. Abi herif şey dedi bugün. E, ya Merkez Bankası e, faizi sıfıra düşürse ne olur? İşte dolar yüz olursa olsun. Öyle bir dünyada yaşayan böyle bir sürü insan var yani. Öyle o kadar kolay değil yani o, o iş. Anlatabildim mi? O kadar kolay değil. Yani düşünsene bir doların yüz T L olduğunuzu düşünsenize. Her şey on kat daha fazla pahalılaşacak demek. Yani diyeceksiniz ki niye oluyor? Hatta bir dakika bir, bir size basit bir ekonomik şey vereceğim. Ee, neyse sonra şey yaparım ben ama öyle olmuyor o iş. Yani o öyle o kadar kolay değil. Şimdi bu hafta aynı zamanda <clears throat> bin dokuz yüz doksan altı Rıdvan Akar haftamız. Çünkü Rıdvan Akar acayip güzel dosyalar yaptı her zamanki gibi. bin dokuz yüz doksan altıda yayınlanan bir dosya paylaştık size. Ee, <clears throat> dosyanın adı da <coughs> ne?
Türkiye'yi Sarsan iki.
Ha, Türkiye Sarsan iki Gün diye. Bu on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş e, işçiler e, şeysi, e, ne diyordu? Protestoları. Yani ne kadar disk, misk, herkes böyle Haziran ayında yapıldı. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka on beş on altı Haziran'da niye yayınlandı? Çünkü on beş on altı Haziran'daki program niye bin dokuz yüz doksan altı yılında yayınlandı? Çünkü orada e, anladığım kadarı yirminci e, o iki günün işte yıl dönümüne yaklaşınca bütün o bin dokuz yüz yetmiş yılında yürüyen insanlar bir araya gelip ya hatırlıyor musun o günleri nasıldı, yürüdük, haklarımız için yürüdük falan filan diye bir araya gelince oradan fırsat bulup otuz ikinci gün onunla ilgili bir program yaptı. O adamları çünkü hepsini bir arada buldu. Bütün o gün yürüyenleri, o iki gün yürüyen. Onun üzerinden de bir program yaptı. Orada programın sonunda da göreceksiniz. Babamın bir babamın bir lafı var orada. İşte diyor ki Türkiye bunun gibi bir sürü olayı atlattı. İşte bunu da atlatacak. Yani diye bir cümlesi var. Sonra anladım niye biz Niye öyle bir laf ettiğini. Çünkü Mayıs ayında bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul Kadıköy'de bir Mayıs İşçi Bayramı kutlamaları sırasında çıkan olaylarda dört kişi hayatını kaybetti. Yani aynı şeyler geri geliyor. Diyeceksiniz ki ne alaka bugünle? Ya ne alaka? Şu. Şimdi bunu tabii ki şey demiyorum yani insanlara sokağa çıkması için veyahut da protesto için değil. Ama bir zamanlar, bir zamanlar insanlar şey yapabiliyordu. Ee, söyle adını. Protesto edip bir araya gelip hükümete bir nevi mesaj verebiliyordu. Tabii o neye döndü o şimdi bu sıralarda? Siz yani üç beş kişi, on kişi yani yirmi kişiden fazla olduğunuz andan itibaren gösteri bilmem nesine tabii tutuluyorsunuz. Gösteri izniniz yok falan filan. Ama bir zamanlar millet gerçekten protesto ediyordu. Yani yürüyüş yapıyordu. Niye? Hükümete bir mesaj verebilmek adına. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş yılından bahsediyoruz yani. O otuz, kırk, elli yıl önce yapılan şeylerden bir tanesiydi bu. Ne ilginç yani o zamanlar demek ki insanlar gerçekten hükümete kendini duyurabilmek için böyle protesto ediyormuş. Onun teaser'ı var mı? Varsa onu da verelim. Hadi verelim.
on beş Haziran sabahı fabrikalar birer birer boşaltılmaya başladı. Fabrikaların bulunduğu semtlerde işçi grupları bir kar topu gibi büyüyordu.
İşçi sınıfı coşkun bir sel gibi barikatları aşıyordu. Sıcak günlerdi. Çok kararlı bir inançlardı bir kere. Kesinlikle diski kapatmamaya kararlılardı.
Kentin merkezine doğru üç koldan yürüyüşe geçtiler. Türk İş'e bağlı fabrikalardaki işçiler de bu çağrıya uymuş sokağa çıkmışlardı. Hedef Taksim'di. Gebze'den gelen işçilerle Topkapı ve Haliç'ten gelenler Taksim'de birleşecek ve düzenlenecek mitingle yeni iş yasası protesto edilecekti. Hükümet tam anlamıyla şok olmuştu. Bunu hiç beklemiyorlardı. yüz bin işçi hayatı felç etmişti. Alınan güvenlik önlemleri yetersiz kalmış, işçiler barikatları aşmışlardı. Haliç Köprüsü ikiye ayrılarak ve vapurlar açığa çekilerek işçilerin büyük buluşması engellendi.
Hiçbir korkumuz yoktu. Vilayetin oraya tekrar geldiğimizde tanklar barikat koymuştu ve Mehmetçikler ellerinde tüfeklerle tankların tepelerinde engel olmaya çalışıyorlardı. Fakat Mehmetçik engel olamadı. Neden? Korkusuzca e, bu Mehmetçikler de bizim çocuklarımız deyip özellikle bayanlar e, tankların üzerine birçokları atik olanlar tankın üstüne fırladı çıktı. Ama çıkamayanlara da Asker tüfeğini uzattı ve tüfeğe tutunup çıkanlar da oldu. Bunları yaşadık, gördük.
İşçiler sokaklarda sloganlar atıyor, halktan da destek görüyordu. Disipline dikkat ediyor, çevreye zarar vermiyorlardı. Askerlere karşı sevecen ve barışık davranıyorlardı. Askerler de aynı duygu içindeydi. Hatta polisin sert müdahalesini kimi zaman engellemeye çalışıyorlardı.
Şimdi <clears throat> şeylerinizi okuyorum, bazı mesajlarınızı okuyorum. Ee, belediye başkanı ironi yaptığını açıkladı Twitter. E, tamam. Ben de biliyorum bir nevi ironi yaptığını da. Ya ne yalan söyleyeyim, biraz da şeyim adama karşı. Alerjim var. Anladın mı? Yabancılara böyle oturup da böyle daha pahalıya su satmaya çalışan bir belediye başkanı. Anlatabildim mi? Biraz alerjim var. Ondan dolayı evet doğru, doğru, haklısınız. İroni yapıyordu. Ama ironisi bile komik değil. Anlatabildim mi? Yani şeysi bile komik değil. Yani ne bileyim. Yani ironi zamanı değil artık. Onu, yani onu söylemeye çalışıyorum. Keşke öbürleri için de ironi yapıyordu deseydi, olsaydı ama değil. Yani öyle bir şeysi yok. Peki. Size şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi çok yakın zaman içerisinde e, bir fikirlerinizi almak istiyorum. Şimdi bir anket koyabilirsen çok sevinirim. E, otuz ikinci gün arşiv programlarının şeysi olsun mu? Podcast'ı olsun mu? Diye bir sipariş. Çünkü e, Efe Toslu diye birisi bize bir mail attı. Yanlış. Toslu, evet. Ondan sonra o yayında şunu soruyor. Diyor ki e, otuz ikinci gün arşivin kısa video veyahut da belgesellerini şey olarak koysak güzel olmaz mı diye bir cümle kurdu. Bir soru sordu. Ben de size burada şeyden şey yapmak istiyorum. Yani otuz ikinci gün arşiv pro- bütün programın, belgesellerin hepsini sadece bir podcast olarak koysak dinlemek ister misiniz? Ee, bir fikrinizi almak istiyorum. Bize cevap verebilirsiniz oradan. Çok çok sevinirim. Ee, şimdi Onur Efe, senin ustan bir an şerefsiz bir adamdı. Ha, okey, tamam, süpersin. Teşekkürler Onur Efe. Birand benim babam oluyor maalesef. Ondan dolayı çok teşekkürler. Yayından gazlayabilirsin canım benim. Ondan sonra e, şimdi üye olmadıysanız mutlaka üye olmanızı da rica edeceğim. Çeşitli üye paketlerimiz var. Bir tanesi evet biraz tuzlu. O da yüz T L'lik olan. Ee, ona yapacak bir şey yok. Burada biz ne yapıyoruz bu yüz T L'lik pakette? Ham görüntülerini veriyoruz. Yani bu ham görüntüleri dediğimiz, şimdi bir çekim olduğu zaman, normal bir belgesel çekimi olduğu zaman, bir herhangi birisiyle röportaj yaptığımız zaman ee, Bir röportaj çektiğimiz zaman böyle altı saat falan yayın çekim yapılıyor. O altı saatlik çekimlerden de ne bileyim beş saat elli sekiz dakikası kullanılmıyor. iki dakikası iki cümle kullanıyor. Bu sebepten dolayı bir sürü ham görüntü de oluyor. O ham görüntüleri bazılarını kullanıyoruz, bazılarını kullanmıyoruz. Ama bu yüz T L'lik pakette bunları orada bulabileceksiniz. En azından her hafta oraya yeni bir ham görüntü. Kimsenin görmediği, kimsenin de bir daha hiçbir zaman da göremeyeceği ham görüntüleri şey yapıyoruz, koyuyoruz orada. Tabii ki üye olmayı da unutmayın. Yani normal subscribe düğmesine de basarak da olabilirsiniz. Ve de tabii ki beş T L'lik paketimiz de var. Bu beş T L'lik paketimiz orada biraz size daha önceden videolar paylaşıyoruz. Yani biraz daha sahne arkası videoları paylaşıyoruz. Ama yüz T L esas ana paket. Ona da mutlaka şey, mutlaka abone olmayı unutmayın. beş T L'lik en kolayı. beş T L sizi öldürmez. Merak etmeyin. Gerçekten. Şimdi buradaki e, yakın zaman içerisinde e, diyeceksiniz ki ya gene işte destek arıyor. Evet, destek. Çünkü başından beri söylediğim gibi gerçekten operasyon pahalı. Şimdi o on iki inç kasetleri <clears throat> şeyleri yapmak için zaten bir tanesini, herhangi bir tanesini bile dijitalleştirmek için aşağı yukarı iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz T L'ye kadar çıkıyor. Bir tanesi yirmi beş dakikalık. Ondan dolayı evet desteğe ihtiyacımız var. Yani evet babam otuz ikinci gün ekibi bize acayip bir arşiv bıraktı ama bu arşivi oturup da dijitalleştirip temizlemek bile uzun sürüyor. Yani onları toparlamak bile çok uzun sürüyor. Ee, şimdi gündeme gelmişken <clears throat> gündem tabii ki dolar ve dolar ve dolar. Ee, geçen haftadan itibaren, geçen haftadan beri çeşitli sağda solda mesajlar görüyorduk. Ee, şey diye <clears throat> şey diye e, görebiliyorduk. Ee, bu yeni ekonomi modelinin ne olacağına dair e, nedir? İşte Turizm Bakanı yardımcısı bir açıklama yaptı. İşte dedi ki yeni bir şey deniyoruz dedi. Ondan sonra bir iki bakan böyle tam ağzından çıkartamadı lafı, yeni başka bir yöne doğru gidiyoruz dedi. Sonunda e, dün, pardon evvelsi gün Cumhurbaşkanımız canlı yayına, T R T canlı yayına çıkıp e, açıkladı. Nedir o? Dedi ki gündem nedir dedi. Ekonomiyi ne yapacağız? Faizi ben düşüreceğim. Ben faizi düşürünce bana yatırımcı gelecek. Yani öyle gelmiyor tabii ki yatırımcı. Niye geliyor? Çünkü faiz düştüğü zaman dolar da yükselecek. Ucuz Türk lirasına gelecek daha doğrusu yatırımcı. Yani Türkiye'ye gelip ucuz Türk lirasına gelecek. Anlatabildim mi? Yani inşaat sektörüne gelecek, fabrikalara gelecek. Çünkü o eurosuyla dolarıyla daha fazla yatırım yapacak.
Bunu yapınca da istihdam açılacak, işte ne bileyim insanlar daha fazla fabrikalar açılacak, büyüyecek veyahut da bununla birlikte de ne düşecek? Enflasyon düşecek. Bu bütün bunların olma ihtimali, üst üste olma ihtimali var mı? Var. Yani inşallah var ama ne pahasına? Yani bu denemenin bedelini biz ve siz ödeyeceksiniz günün sonunda. Şimdi öbür yandan da böyle bir iklimde bir şey karışıklık var. Şu, Cumhurbaşkanımız canlı yayına çıktığı zaman T R T'de dolar on dörde kadar yükseldi. Buraya kadar tamam mıyız? Süper. Ertesi gün gene grup toplantısına çıkmadan evvel bu sefer Merkez Bankası dedi ki ben müdahale edeceğim dedi dolara. bir milyar dolar piyasaya sürdü. Müdahale etti. Tam yayına çıkmadan evvel Cumhurbaşkanımız konuştu. Biraz düştü, düştü, düştü. on iki seksenlere kadar, doksanlara kadar düştü. Sonra yeniden yükseldi. Ondan sonra yükseldikten sonra e, böyle devam etti. Şimdi ne pahasına olursa diyor Cumhurbaşkanımız, ben dolara bu şekilde ben Türk ben faizleri indireceğim. Yani mesaj çok net. Aralık ayındaki bu şey toplantısında da dolara müdahale, yani şey faizlere müdahale edeceğim diyor. Başka çok çok net bir şey o mesaj o. Ondan sonra e, tabii burada bir kafa karışıklığı var. Yani ne pahasına olursa olsun ama bir milyar dolar harcıyoruz. Sonra ertesi gün Merkez Bankası açıklama yapıyor Deutsche Welle'ye. Diyor ki yüz yirmi sekiz milyarı biz dolar dolar şeysi için için harcadık diyor Merkez Bankası. E, eyvallah. E, onu da dedikten sonra o zaman niye şimdi yeniden deniyoruz bunu? Yani faize karşı yıllardan beri Cumhurbaşkanımız diyor ki ben yıllardan beri faize karşı alerjim vardı, istemiyordum istemiyordum. Ama yıllardan beri faizle yaşıyoruz. Yani sıfır nokta yetmiş beşti bir aralar veyahut da bir buçukta atıyorum faizler. O zaman niye müdahale edip sıfıra düşürmedik? Niye iki olunca müdahale etmedik? Niye üç olunca müdahale etmedik? Niye dört olunca da müdahale etmedik ki bugün ediyoruz? Belli değil. Bir sürü şehir efsanesi dolaşıyor. Niye bugünler yaptığını diyor. Ama onlar şehir efsanesi. Onlar tamamıyla dedikodu. Yani e, yurt dışından yatırımının gelmesi hemen çabucak yapılacak bir şey değil. Hatta şunu da söylüyor. Yani oturup da Merkez Bankası gene bugün bir sürü bilgi de verdi. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde göreceğiz işte o zamana kadar bütün bunlar yapılacak.
Abi yani şimdi bugün yaptık, Aralık'ta yapıyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. E abi ne olacak? Biz dört ay böyle bekleyecek miyiz yani dolar yükselecek, dolar düşecek diye? Tam anlayamadım yani. E, tamam bir şey deniyor, bir teorisi var. O teorisi de bir Neo-Fisher teorisi diye geçiyor. Neo-Fisher teorisi diye geçiyor. Bu bin dokuz yüz yılların başında e, bir ekonomistin teorisi. bin dokuz yüz iki bin pardon iki bin on dört yılında da yeniden alevlendi. Neo-Fisher diye olarak şey yapıyor. Düşük enflasyon, düşük faiz, düşük enflasyona yol açıyor diye bir teori üzerine şey yapıyor. Tamam ama bizim gibi enflasyon, hep enflasyonla uğraşan bir ülke için zor. Hatta hatta her seferinde yani olmazsa olmaz yılda iki yüz milyar dolar iki yüz milyar dolar sıcak para ihtiyacı olan bir ülke, bizimki gibi bir ülke için bunu yapmak zor. Yani imkansıza yakın. Çünkü ne diyor Cumhurbaşkanımız? Diyor ki ben gelen sıcak parayla elimle geri iteceğim. Çünkü sıcak para nasıl geliyor? Faizin yüksekse geliyor. Adam diyor ki senin faizin işte ne bileyim ee, söyle adını <coughs> senin faizin yüzde on bir mi on iki mi? Aa diyor tamam süper diyor, yüzde on bir ise ben gelirim paramı koyarım bir milyon dolarımı, ondan sonra bir yıl sonra çıkarım yüzde on bir faizimi alırım. Ama niye alıyor bunu? Dolara karşı kuvvetliysen. Lan sen çünkü T L alıyor günün sonunda. Anlatabildim mi? Şimdi bu durumda o sıcak para gelmeyecek. Onu ben de biliyorum gelmeyeceğini. Hiç kimse oturup da dolarını bozup Türkiye T L'ye para yatırmayacak. Çünkü dolar niye? Yükseliyor. Şimdi yatırım yapacak diyorsunuz değil mi? Yani yatırım istiyor Cumhurbaşkanı. Diyor ki ben yurt dışından yatırım istiyorum diyor. Peki. Yurt dışından yatırım istiyorsa zaten buradaki sıkıntı da şuna bağlı. Yurt dışından yatırım üç ay, beş ay, altı ay, sekiz ay, dokuz ay, on ay sonra gelecek. Diyeceksiniz ki niye? E, o kadar kolay değil. Hızlı, hızlı değişim, yani hızlı olmuyor ki bu yatırımlar. Yani çabuk gelmiyor bu adamlar. Böyle hızlı karar vermiyorlar maalesef. Yavaş karar verirler ve de bir kararı verdikten sonra bin kere düşünmeleri gerekiyor. Ve de düşündükleri faktörlere bir bakmanızı rica ediyorum. Yani yurt dışından gelen bir yatırımcıya bakmanız gerekiyor. Şey kenara koyun. Milliyetçiliğinizi, Türkiye, aa çok büyük ülke, genç nüfusu, hepsini kenara koyun. Her şeyi kenara koyun. Tamam mı? Ben bir yatırımcıyım, yurt dışından geliyorum. Diyorum ki ben yatırım yapmak istiyorum Türkiye'ye. Peki. Yatırımımı yapacağım neyle? T L ile. Değil mi? Peki.
Dolarımı bozduracağım. Peki. Benim dolar stabil değil ki. Dolar yükseliyor. Eylül'den bugüne kadar yüzde elli yükseldi. Bugünden Eylül'e kadar ne kadar yükselecek? Soru işareti. Peki. Ben yatırım yaptım. Anlaşmazsızlık oldu ama ortaklarımla, Türk ortaklarımla. Bana garanti verebiliyor musun ben bir adil bir mahkemeye çıkacağım ve de hızlı bir şekilde çözülecek bu diye? Onu veremiyoruz tam. Adil mahkeme olabilir. Peki ticaret mahkemeleri adil olabilir. Ama hızlı olacağını garantisini verebiliyor muyuz? Kesinlikle veremiyoruz. iki, üç, dört, beş yıl ancak sürecek diyoruz. Değil mi? Mahkemeler o sürede oluyor. Peki üç, daha da önemlisi iki bin yirmi üçte seçim var. Adam diyor ki ben bir yıl yatırım yapacağım. İkinci yıl biraz meyvesini yiyeceğim. Üçüncü yıl hop, seçim. E hükümet değiştirirse ne olacak? Ya koskoca sistem değişirse ne olacak? Hiç onu soran olmuyor. Cumhurbaşkanımıza da onu kimse sormuyor. Ya yatırımcı onu merak etmez mi? Ondan korkmaz mı? iki bin yirmi üçte siz kaybederseniz ve de bütün sistem değişirse ne yapacaksınız? O yatırımcı ne yapacak? Ona soran olmuyor. Neyse, ilginç bir şey o. Sorularınız varsa <clears throat> ee, sorunuz varsa lütfen sorabilirsiniz. Ama podcast'ı siz sıcak görüyorsunuz. Çok iyi. Ee, e, podcast'ı da şey sıcak bakıyorsunuz. Ona o zaman deneyeceğiz bu podcast'ı da. Eren Karabelli'ye de bir kere daha buradan teşekkür ederiz. Tabii ki. Ee, Michel Memo, haklısın. Bugün herkes ters gününde anlaşılan. Ee, Ramazan'da yemek sayfalarını linçleyen adam. Aa, annene sormanı öneririm. Neyse, e, <laughs> benden bu kadar. Bu akşamlık yayın bu kadar. Ee, ben de yoruldum, uzun bir gün oldu. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, şey yapmayı, şey yapmayın. Ee, ve de en yakın tarihte görüşmek üzere. Çok çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar.